Merhaba dostlar. Bugün mutfağımızda eksik olmaması gereken tam on şifalı baharatı konuşacağız. Yemeklerimize lezzet katmalarının yanı sıra sağlığımıza da mucizeler sunan bu baharatları biliyor musunuz? Belki de her gün kullandığınız ama aslında şifa deposu olduğundan habersiz olduğunuz baharatlar var. Hazırsanız başlayalım. Önce size bir soru. Hangi baharatı en çok kullanıyorsunuz? Yorumlara yazın, bakalım en popüler baharat hangisi çıkacak? Zerdeçal. Zerdeçal tam bir doğal antibiyotik. İçeriğindeki kurkumin sayesinde bağışıklık sistemi. Tarçın tatlı krizine girenler burada mı? Kan şekerini dengeleyen tarçın, insülin direncine karşı birebir. American Diabetes Association'a göre tarçın düzenli tüketildiğinde kan şekerini düşürüyor. Çaya, kahveye ya da yoğurda bir tutam ekleyerek hem tatlı ihtiyacınızı bastırabilirsiniz hem de sağlığınızı koruyabilirsiniz. Tarçın ayrıca doğal bir nefes ferahlatıcıdır. Bir parça tarçını ağzınızda çiğnemek kötü nefesi önleyebilir. Tarçının enfeksiyonlarla savaşan etkisi sayesinde soğuk algınlığı döneminde ballı tarçın karışımını mutlaka deneyin. Zencefil. Bağışıklık dendiğinde ilk akla gelenlerden biri de zencefil. Özellikle kış aylarında gripten korunmak için birebir. İçeriğindeki gingerol sayesinde mideyi rahatlatır, mide bulantısını azaltır. Üstelik bilimsel araştırmalara göre zencefilin kas ağrılarını azaltıcı etkisi de var. Bir bardak sıcak suya biraz taze zencefil ekleyin, üzerine bal ve limon sıkın. Bu karışımı içtikten sonra kendinizi süper kahraman gibi hissedebilirsiniz. Ayrıca yemeklerinize rendeleyerek de kullanabilirsiniz. Zencefil çayı içmek sindirimi kolaylaştırır ve mideyi rahatlatır. Karabiber. E karabiber zaten her yemekte var, ne özelliği olabilir ki demeyin. Karabiberin içindeki piperin vücuttaki emilimi artırıyor. Özellikle zerdeçalla birlikte tüketildiğinde zerdeçalın faydalarını kat be kat artırıyor. Bir araştırmaya göre piperin hafızayı güçlendirebilir ve depresyon belirtilerini azaltabilir. O yüzden bol bol kullanın. Karabiber çayı da boğaz ağrısını hafifletmek için harika bir yöntemdir. Bir fincan sıcak suya bir tutam karabiber ve bal ekleyerek deneyebilirsiniz. Kimyon kimyon, özellikle sindirim sistemi dostu bir baharattır. Mideyi rahatlatır, gaz problemlerine iyi gelir. Ayrıca demir bakımından oldukça zengindir, kansızlık problemi yaşayanlara önerilir. Hint mutfağında neredeyse her yemekte kullanılır, siz de çorbalara ve et yemeklerine ekleyebilirsiniz.
Ayrıca kimyon, uyku problemi yaşayanlar için de faydalıdır. Bir bardak ılık süte biraz kimyon ekleyip içmek, rahat bir uyku çekmenizi sağlayabilir. Kekik kekik tam bir doğal antibakteriyel. Antiseptik özelliği sayesinde vücudu mikroplardan temizler. Araştırmalara göre kekik yağı solunum yollarını açar ve enfeksiyonları önleyebilir. Bir bardak sıcak suya bir çay kaşığı kekik ekleyerek doğal bir çay yapabilirsiniz. Boğaz ağrısına birebir. Kekiği et yemeklerinde ve salatalarda kullanarak günlük tüketiminizi artırabilirsiniz. Kekik yağı cilt sağlığı için de kullanılır ve sivilcelere karşı doğal bir çözümdür. Sumak. Sumağın sadece salatalara lezzet kattığını mı sanıyordunuz? Aslında sumak tam bir antioksidan deposu. Kan şekerini dengeleyici etkisi olduğu gibi bağışıklığı da güçlendirir. Bilim insanları sumağın iltihap önleyici özelliklere sahip olduğunu söylüyor. Yoğurtla karıştırıp tüketmek harika bir fikir olabilir. Ayrıca sumak sindirimi kolaylaştırır ve mideyi rahatlatır. Karanfil, karanfil, özellikle ağız sağlığı için müthiş bir baharat. Antiseptik özelliği sayesinde diş eti problemlerine karşı koruyucu etkisi var. Bir araştırmaya göre karanfil yağı diş ağrılarını hafifletici özellik taşıyor. Ayrıca sindirimi kolaylaştırıyor ve mideyi rahatlatıyor. Çayınıza birkaç tane atın, hem lezzet hem de sağlık kazanın. Karanfil ayrıca kan dolaşımını hızlandırır ve enerji verir. Pul biber acıyı sevenler burada mı? Pul biberin içindeki kapsaisin metabolizmayı hızlandırıyor. Yani kilo vermek isteyenler için birebir. Ayrıca kapsaisin ağrı kesici etkiye sahip. Birçok bilimsel çalışma pul biberin damar sağlığını koruduğunu gösteriyor. Ama dikkat, fazla kaçırırsanız mideniz isyan edebilir. Pul biber doğal bir ağrı kesici olduğu için kas ağrılarını hafifletmede etkilidir. Rezene rezeneyi pek mutfakta kullanmıyor olabiliriz ama özellikle sindirim sistemi için harikadır. Şişkinlik, gaz problemi yaşayanlar için birebir. Ayrıca sakinleştirici etkisi de vardır. Bir fincan rezene çayı içerek hem sindiriminizi düzenleyebilir hem de rahat bir uyku çekebilirsiniz. Rezenenin ayrıca göz sağlığına iyi geldiği de bilinmektedir. Bu baharatlardan hangisi sizin mutfağınızda vazgeçilmez? Yorumlara yazın. En çok hangisini kullandığınızı görelim. Sağlıklı ve şifalı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.